Icardi bomba gibi geliyor. Barış'ın ortasında muazzam kafa vuruşu deneyen Icardi'nin şutu direkten döndü. Dönen topu takip Icardi kalenin çaprazından şık bir röveşata denedi ama yan ağlara takıldı. Bir dahaki fırsatında Barış'ın Kazımcan'ın koşusunda çizgiye gönderdiği topta Kazımcan topu içeriye çok güzel kesti. Son vuruş ustası Icardi kale önünde bulduğu fırsatta ağları havalandırdı. Sakatlıklarla boğuşan Galatasaray'da Icardi'nin bu performansı önündeki maçlarda nasıl bir etki yapacak? Yorumlarda yazın.